Oduncunun Kızı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, var varanın, sürsürenin, destursuz bağa girenin hali budur hey. Yoksul bir oduncu varmış evvel zamanda. Bir karısı, bir de kızı varmış. O dağdan odun indirir keser, ana kız da satar geçinirlermiş. Günlerden bir günmüş, yine dağdan kütür kütür odun indirirmiş. Yorulmuş, bir kaya dibine dinlenmeye otururken bir of çekmiş. O saat kaya yerinden oynamış, zebani suratlı bir dev çıkıvermiş ortaya. "Ne istiyorsun oduncu?" demiş. "Hiç, ne isteyeyim? Yoruldum da bir of çektim." "Yok, sen beni çağırdın, bana of derler." "Var git işine, benim eğlenecek halim mi var? Demek beni boş yere yerimden kaldırdın. Düş önüme öyleyse, seni yiyeceğim." Oduncu korkmuş, yalvarıp yakarmış. "Beni tek yeme de ne dilersen vereyim" demiş. Dev, "Pekala, sana dokunmuyorum. Yalnız dinle beni. Evine döndüğünde karşına ilk önce kim çıkarsa onu bana getireceksin. Tamam mı?" Adamcağız ne yapsın? Çaresiz korkuyla "Olur" demiş. Yollanmış evine. Varmış, çalmış evinin kapısını. Şu yalan dünyada bir tek kızı var ya, o gelmiş açmış kapıyı. Tutmuş oduncuyu bir ağlama. Ana sorar, kız sorar. Oduncu anlatmış olup biteni. Ana düşünür, kız düşünür. Ne olacak şimdi? İlk önce kız toplamış kendini. "Üzülmek niye? Hep boşa. Siz anam atam sağ olun, ben giderim" demiş. Ertesi gün baba tutmuş biricik kızın elinden, of çektiği yere götürmüş yavrucuğu. Yer oynamış yerinden, kayalar kopmuş, işte yine o dev selam sabah yok. Tutmuş kızı, çekmiş babanın elinden. Kız bakmış ki yer yarılır, bakmış ki bir derin mağara ağzındalar. Bakmış ki bir merdiven iner karanlığa. Bir yeraltı sofasına gelmişler. Saraymış burası. Her taraf mermer direk. Dev demiş ki, "Gez toz, saray da senin, bahçede. Bütün odalarımın anahtarlarını sana teslim ediyorum."
İstediğini aç, yalnız şu sofanın sonundakini açma. Sonra da gözden kaybolmuş. Kız koca sarayda tek başına yaşar, canı sıkıldıkça has bahçeye çıkarmış. Bir taraftan da içini kurt kemirirmiş. Şu açma dediği odada ne var acaba? Günlerce kendi kendiyle savaşmışsa da sonunda dayanamamış, gitmiş yasak odayı açmış. Ne görsün? Bir oda dolusu ölü. Korkmuş, sinmiş, irkilmiş, uykuları kaçmış. Ah demiş, yok mu bana bir dert ortağı? Dev saraya gelince de anamı babamı özledim. Ne olur onları bana getiriver demiş. Dev tutmuş sözünü, anasını getirmiş. Ana kız sarılmışlar. Bir odaya çekilerek dertleşmişler. Kız hikayeyi anlatırken dikkat etmiş, garip şey. Anasının gözleri döndükçe döner. Daha sözlerini bitirmeden anası bir silkinmiş, bakmış ki dev olmuş. Dev, şimdi seni yiyeceğim demiş. Kız ağlamış, sızlamış, gevezeliğinden pişman olmuş ama iş işten geçmiş. Devde merhamet yok, kız boynunu bükerek, peki neyleyim, demek kaderim böyleymiş. Ne olur bana biraz izin ver, bir hamama gideyim. Peki ama çabuk dön. Kız gerçekten de hamama gitmiş. Bir köşeye çekilmiş, öylece durmuş. Hamamcılar bakmış ki garip bir kadın hıçkıra hıçkıra ağlar. Hamamcı, kızım ne ağlarsın, derdin nedir diye sormuş. Kız olan biteni noktası noktasına anlatınca hamamcı, dertlenme demiş. Ben bir çözüm yolu buldum. Şimdi adamlarımdan birini yollayacak, biraz bez, biraz zift, az da pamuk aldırtacağım. Bezi vücuduna göre biçtirir, üstüne zift çalar, pamukları da yapıştırırız. Bu kılığınla garip bir yaratık olursun. Hamamdan çık git, dev seni daha nasıl tanıyabilir ki? Gelelim deve. Beklermiş ki oduncunun kızı hamamdan dönsün. Ne gezer? Bir hışımla gürzünü kaptığı gibi hamama koşmuş. Kapıyı, pencereyi darmadağın etmiş. Kimsecikler yok. Elime nasıl olsa geçeceksin, sana göstereceğim demiş.
Oduncunun kızı dere tepe düz gitmiş. O garip kılığı içinde uzanmış bir dere boyuna uyumuş. Bir gürültüyle uyanmış. Bakmış ki çevresinde atlılar. Meğer bunlar o ülkenin padişahının avcı erleriymiş. Padişahla beraber avlanmaya çıkmışlar. Padişah, bakın hele şu bembeyaz yaratık da ne ola ki? Bakmışlar, bakmışlar, bir şeye benzetememişler. Sonunda içlerinden biri, bu olsa olsa bir beyaz maymundur padişahım demiş. Pek hoşlanmış padişah bu maymundan, almış saraya getirmiş. Tuttukları maymun sarayda pek sevilmiş. Ona bir de Tüylüce adını takmışlar. Aşağı Tüylüce, yukarı Tüylüce derlermiş. Günlerden bir gün padişah ava çıkacakmış. Yol azığı hazırlanır, çörek yapılırmış. Tüylüce de gitmiş hamur teknesinin başına çökmüş. Hamurla uğraşırken Tüylüce nişan yüzüğünü çıkartmış. Yaptığı bir çöreğe gömmüş. Padişah çöreklerden birini ağzına götürdüğünde dişine çıt diye bir şeye dokunmuş. Bir de bakmış bir yüzük. Bunda bir hikmet olmalı demiş. Avı bozdurmuş, saraya dönmüşler. Anasını bir kenara çekerek, ana demiş, ben Tüylüce'yi alacağım. Hele acele etme oğul. Onun odasını bir göz hapsine al bakalım. Ne yiyip ne içer? Hayvan mı, bu in mi, cin mi? Anasının sözünü tutmuş. Anahtar deliğinden Tüylüce'yi gözetlemiş. Bir gün bakmış ki Tüylüce üstündeki torba gibi elbiseyi, tüyleri çıkarıp ayın 14'ü gibi dünya güzeli olmuş. Koşmuş anasına. İkisi de birden içeri dalmış. Sorgu sual derken kız başından geçenleri anlatmış. Düğün dernek kurulmuş. Binbir gece masallarındaki gibi evlenmişler. Bahtiyarlık içinde yaşamaya başlamışlar. Ama padişah bakmış ki karısı her şeyden işkillenir. Dev yüzünden rahatı, huzuru kaçarmış. Onun korkusunu yenmek için bir çare düşünmüşler. Bir aslanla bir kaplan bulup getirtmiş, sarayın kapısına bağlatmış. Etle besler, eğitirlermiş bu vahşileri. Padişah bir gün pazarda dolaşırken bir ağızlık görmüş. Adam, sende ne var bunda? Alayım gitsin demiş. Almış ağızlığı getirmiş, bir rafa koymuş. Gece bastırınca raftaki ağızlık ejderha gibi odaları, bahçeleri dolanmış. Bütün saraydakilerin aslan kaplan da dahil uykularını bağlamış, bir fincana koymuş.
Sonra bu tılsımlı fincanı almış, padişahla sultanın yattıkları odadaki bir dolaba yerleştirmiş. Yürümüş kızın yanına, deve dönüşmüş. Dikilmiş başucunda. "Hazırlan" demiş. "Cezanı çekeceksin." Kız bağıracak, bağıramaz. İn yok, cin yok ortalıkta. Sarayın hepsi uyur. "Boşuna çabalama" demiş dev. "Kimse uyanacak değil. Ben hepsini gaflet uykusuna gömdüm. Hadi düş önüme, yiyeceğim seni." Kızı yakalamış bileğinden sürüklerken kız korkuyla bir silkinmiş, ne olduysa o sırada olmuş. Kızın eli dolaba çarptığı gibi üstündeki uyku fincanı devrilmiş. Fincan düşmüş, tılsım bozulmuş. Bütün saray halkı uyanmış. Kıskıvrak yakalamışlar devi. Aslanla kaplanın önüne atmışlar. Böylece kötülük cezasını bulmuş. 40 oktan, 40 saptan, yakası karpuz kabuğundan, düğmesi turptan atlar yarışırmış, taylar karışmış, onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.